Oeschinensee Gölü'nün tam ortasında fondü yapmak için hazır vaziyette bulunmaktayız. Bulunduğumuz yükseklik yaklaşık bin yedi yüz metre. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Evet sayın seyirciler, yeni bir İsviçre sabahından hepinize merhabalar. Bugün kuzenim Adil'le gezmeye başladığımızın üçüncü günü. Güzel geçiyor. Bayağı enerjiyiz ikimiz de. Yardırıyoruz diyebilirim. Kendisi gerçekten beklediğimin daha üstünde bir enerjik enerji yüklemesi yapmış kendisine.
Brocum yüklemedim. Ben senden alıyorum galiba o enerjiyi.
Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
Bu sabah sen hastaydın, beraber uyandık. Benim sana telkinde bulunacağım, sen bana bulunuyorsun. <laughs> Yukarı çıkacağız, ben üşüyorum, sen ben çok motiveyim falan.
Abi hayat kısa. Evet, hava gerçekten biraz soğuk maalesef. beş derece ile altı derece arasında değişiyor. Nerede olduğumu tahmin edin. Oeschinensee'deyim. Daha önce de gelmiştim ben buraya. Cem'le gelmiştim. Videoyu ekranın bir köşesine atıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Ben buraya geldiğimde burası buz tutmuştu. Hatırlıyorsunuz, ben şok olmuştum. Drone uçurmuştum üstünde. Şimdi buz tutmamış olmasını umuyoruz. Tahminen öyle olmayacak. Biz şimdi teleferiğe bindik, çıkıyoruz. Bu arada manzara da ateş ediyor. Dağlara baksanız da.
Karlı dağlar karanlığın bastı mı?
Ben o kadar detoneyim ki burayı silerim. Abi adam beni ezdi ya. Gülüyor bakın ya. Şimdi Oeschinensee'nin oraya çıkıyoruz. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Aslında Oeschinensee Gölü'nün biraz üzerine çıkacağız. Ben Oeschinensee Gölü'ne gittiğim zaman direkt gölün kenarına gitmiştim, hatırlarsınız.
Dedik.
Evet, sorusu olan arkadaşlar.
Evet.
Yok, karşıda resimler falan var yani. Bu sonradan falan yapma mı yoksa biz karşıdan tam net olarak görebiliyor muyuz?
Abi o e, resimleri Picasso yapmış. Abi televizyonda çıkıyor, yok ya, televizyonda çıkıyor bir tane ünlü bir tane bir şey değil.
Abidin mi?
Amatörce yapılmış, renklendirmek adına ya da can sıkıntısı diyelim.
Evet.
Yapılmış resimler ve kalmış, günümüze kadar taşınmış.
Peki kim yapmış?
Çok yanlış bir şey aslında yani.
Abla sor, sorar mısın?
Anonim.
Senin anonim. Abla bu çok küfür konuşuyor.
Hasbinallah.
Hayır, küfür etmiyorum Ozan Bey.
Küfür değil, anonim. Kimin yaptığı belli olmayan. Günümüze kadar gelmiş.
Senin anonimi kim yaptı belli olmasın, bana ne?
Gölün biraz üzerine çıkacağız. Orada yaz kızağı yapacağız. Ben bunu Molezon Dağı'nda da yapmıştım ama buradaki biraz farklı. Kuzenle beraber yapacağız. Çaktırmadan videoya da alacağız. Normalde video almak yasak ama hallederiz, sıkıntı yok. Ondan sonra biraz daha yukarı çıkacağız. Yani şu an mesela bizim çıktığımız yükseklik bin yedi yüz metre. iki bin beş yüz metreye yürüyerek çıkacağız. Orada fondü yapacağız. Ben geçen yıl Brienzer Rothorn'da yapmıştım. Bu sefer kuzenle beraber yapacağız. üç gündür bunun planını yapıyoruz bak. Yani bu fondü yapılacak kardeş. Çantalarımız da ağır. Bakın böyle bir ağır çanta var. Benim çanta zaten eşek ölüsü gibi. Şöyle bakın. Gerçek. Sen güçlüsün, sana işlemez kuzen. <laughs> iki bin beş yüz metrede fondü yapacağız. Çekimlerimizi yapacağız. Drone uçuracağız. Ondan sonra da muhtemelen gölün etrafında yüksek yerlerde bir tur atarız. Manzaranın fotoğrafını çekeriz. Tadını çıkartırız manzaranın. Muhtemelen yürüyerek aşağı ineceğiz. Görüyorsunuz köy aşağıda kalıyor.
Bayağı güzel çıkıyoruz. Gavur yapıyor ya. Biz bu teleferiğe yirmi iki frank verdik. Aslında bu teleferik için çok da yüksek bir meblağ değil. Çünkü bayağı yukarıya çıkıyorsunuz. Bayağı dik bir yere çıkıyorsunuz. Şöyle size çevireyim kamerayı. Karşı tarafa bakın. Evet sayın seyirciler, şu anda dağ kızağının bulunduğu yeri teleferikle geçerken görüyoruz. Fena değil. Yüksekçe bir yerde görüyorsunuz manzarasını. Yaz kızağı burada yapılıyor. Birazdan Adil ile beraber yapacağız. Çok yüksekçe bir yerdeyiz. Galiba bu mıknatıslı, emin değilim. Nasıl fren yapılıyor bilmiyorum. Bakalım şuraya. Bence bu mıknatıslı. Şurada karşı tarafta kasa var. Oraya ödeme yapıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi buraya oturuyorsunuz. Sizi yukarıya doğru çekiyor. Ondan sonra aşağı doğru bırakacak. Şurada zaten ekran üzerinden anlatılıyor. Şu anda kamerayı Adil'e bağladık. Gidiyor. İzleyin. Dağ kızağımızı yaptık. Şimdi Oeschinensee Gölü'nün etrafındaki dağda yürüyüş yapacağız ve fondü yapacağız. Öğlene yaklaşıyoruz. Görüyorsunuz müthiş bir manzara var. Burada oturabilirsiniz. Sağ taraftaki manzara bu. Gezmeye devam ediyoruz. Şu an zirvede çok güzel bir panoramik teras var. Oraya geldik. Drone uçurdum. Fotoğraflar çektik. Manzara hemen karşınızda gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel bir manzara. Biz burada oturduk. Şimdi size biraz manzaranın diğer taraflarını göstereceğim. Şöyle aşağı tarafa bakarsanız burası bildiğiniz bir uçurum. üç bin metreyi geçiyor bu dağlar. Hemen biraz sağ tarafa doğru gidiyorum. Acaba burada ne var? Evet, burası da Karanın daha çok görüldüğü yer. Gerçekten müthiş bir yer yalnız burası. İşte biz böyle yerlerde takılıyoruz. Kanala yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Biz normalde fondüyü burada yapmayı planlıyorduk. Ama şimdi şöyle bir şey var. Aç değiliz. Sabah yedik ama iyi yedik. Acaba diyoruz aşağıda bir sandal kiralayıp sandalın üzerinde fondü yapabilir miyiz? Sandal kiralama yeri neresi acaba? Şu karşı tarafta sandallar var. Bence sandal kiralıyorlar. Emin de değiliz. Biraz önce gördüğünüz uç noktadan ayrıldık. Şöyle karşı tarafta görüyorsunuz hemen. Şu manzarayı size göstermek istedim. Gerçekten müthiş bir manzara. Müthiş ötesi. Bu patika yoldan yürüyoruz. Her tarafı ayrı bir güzel olduğu için durmadan videolar çekiyorum. Biz bu karşıda gördüğünüz patika yoldan yürüyeceğiz. Şu karşı taraftan aşağı ineceğiz. Gördüğünüz gibi. Buradan zaten fotoğraflar ve videolar çektim. Şimdi devam edelim yolumuza. Karşı tarafta bakın insanlar yine fotoğraf çektiriyor. Her taraf efsane bir güzel ya. Bakın su ne kadar güzel. Üzerinde güneşin vurduğu ışığın yansıması var. Yakamozlar oluşmuş. Gerçekten müthiş bir görüntü var. Görüyorsunuz yamacın güzelliğini. Buradan insanın koşup koşup suya atlayası geliyor. Oeschinensee'nin çevresindeki yüksek zirvelerden inmeye başladık. Çok güzel bir patika yolda yürüyoruz ama göle daha yakın bir yerdeyiz. Şöyle size göstereyim. Bakın aşağıda olduğumuz ne kadar belli. Dağın zirvesi göle yansımış durumda. Şu anda sandallar gezinti yapıyorlar. Biz de sandallarla gezinti yapıp fondü yapacağız. Yürüdüğümüz yol böyle bir yol. Şu yukarı kısmında ağaçlar var. Evet sayın seyirciler, şu anda Oeschinensee Gölü'nün üzerindeyim. Hatırlarsanız ne zamanki buz tutmuştu ben burada yürümüştüm. Şu anda normal haliyle gölün üzerinde sandalla gidiyorum. Kuzenim sağ olsun. Gördüğünüz gibi burada bir hazırlık var. Fondü yapacağız. Fondü peynirini koydum içerisine. Isıtıp karıştırıp ekmeğimizi bana bana yiyeceğiz.
İnşallah.
İnşallah abi. Adıyaman'ın köylerindeki lezzeti yakalayamayacak olsak da abi.
Bakacağız, deneyeceğiz.
Aynen deneyeceğiz artık. Görüyorsunuz karşı tarafta dağın güzelliğini. Gerçekten muhteşem bir görüntü var. Biz hemen şu karşı tarafta gördüğünüz yerdeydik. Patika yollardan yürüyerek geldik. Sandalımızı kiraladık. Şimdi de gölge bir yer arıyoruz.
Şöyle bir şarkı vardı ya. Nemrut'ta içtim şarap. Bunu Alplerde içtim şarap olarak uyarlayabiliriz sanki.
Aynen aynen, çünkü bizim burada şarabımız da var.
Alplerde içtim şarap, aşkından oldum harap.
Vay, tekrar eder misin abi?
Nemrut'ta içtim şarap, aşkından oldum harap. Bir kuluna kul Affetsin beni ya Rab.
Şarapçı yapacağım bizi. Yapma böyle.
Yüksek sesle söyle abi.
Nine. Bitti o iş.
Tamam o zaman.
Sanatçıya ikinci defa söyletilmez.
Ben şu karşı taraftan bu tarafa yürümüştüm göl buz tuttuğu zaman. Keşke şortumu almış olabilseydim. Suyun içerisinde atlamak istiyorum. Hastayım. Boğazım tıkalı ama yine de bunu yapabilirdim. Kendimi buna motive hissediyorum. Yapamayacağız herhalde çünkü şortum falan yok. Kıyafetlerimi ıslatmak istemiyorum. Daha gün bitmedi. Ha gayret. Oeschinensee Gölü'nün tam ortasında fondü yapmak için hazır vaziyette bulunmaktayız. Bulunduğumuz yükseklik yaklaşık bin yedi yüz metre. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Şu anda hazırlığımızı yapıyoruz. Kamp ocağını yakacağım şimdi.
Hadi bakalım bismillah.
Patlar gibi yandı şu anda, görüyorsunuz. Fondümüz burada. Halis mulis İsviçre peyniri. Böyle alıyoruz, üzerine koyuyoruz, ısınıyor. Isındıkça karıştıracağız. Ne kadar iyi karıştırırsak o kadar iyi formunu buluyor. Şu anda daha ısınmış vaziyette değil çünkü kayığı çekmek zorunda kaldık. O yüzden de biraz soğudu. Ama olacağından eminiz. Evet, görüyorsunuz şu anda çok hızlı bir şekilde ısıtıyor. Amaç burada parça parça kesilmiş peynirleri eritmek. Parça parça kesilen peynirler eridikten sonra ekmeğimizi banıp yiyeceğiz. İsviçreli köylüler, İsviçreli çiftçiler dağlarda kışın hareket kabiliyetleri kardan dolayı kısıtlandığı için elinde bulunan şeyleri değerlendirerek bu gibi şeyler bulmuşlar. Ne var çiftliklerde? İnekler var. İnekler ne veriyor? Süt veriyor. Sütten ne yapabilirsiniz? Peynir yapabilirsiniz. Peynirden de böyle şeyler üretiyorlar. Raglet de var mesela. Bir gün de raglet yaparız, beraber yeriz. Bugün fondü yapıyoruz. Fondü eritilmiş peynir, ekmeği banıp yenen bir şey. Dünya genelinde tanınan bir şey. Fransa'da ve İsviçre'de çok yapılıyor. Fransa ve İsviçre Alplerinde. Görebiliyorsunuz değil mi fondüyü? Bakın. Erimeye başladı. Bunu tamamen eriteceğiz. Kaymak gibi olacak. Ondan sonra kıvamına geliyor. Gördüğünüz gibi fondümüz neredeyse olmak üzere. Yaklaşık beş dakika içerisinde hazır oluyor diyebilirim size. Şu anda hemen hemen formunu buldu. Biraz daha karıştırmamız lazım. Ondan sonra ekmeğimizi banıp yiyeceğiz. Biraz daha sert karıştırırsan abicim. Bence tamama yakın. Aynen. Gördüğünüz gibi açılışı ben yapıyorum. Bu fondü çatalı, küçük bir ekmek parçası. Şu anda bunu peynire bandırıp yiyeceğim. Bakın nasıl bandırıyorum. Şöyle çevirerek bandırıyorsunuz. Çekiyorsunuz. on numara oldu bu ya. Bize afiyet olsun. Biz bugün kilometrelerce yol yürüdük. Bence hak ettiğimizi düşünüyorum. Afiyet olsun abicim. Evet sayın seyirciler, yeni bir günden hepinize merhabalar. Bugün Uri kantonundayız ve İsviçre'nin sembol isimlerinden bir tanesinin heykelinin önündeyim. Şu karşı tarafa bakarsanız bu kişi William Tell, Almanca William Tell diyorlar. Biz Fransızca Guillaume Tell diyoruz. Burası böyle merkezi bir yer Uri kantonunda. Karşı tarafta hatıra shop var. Oraya girelim bir bakalım neler var neler yok. Şu karşı taraftaki manzarayı da görüyorsunuz. Arkamızda güzel bir dağ var. Hemen ilerisinde güzel bir bina var. Restoran olarak kullanılıyor. Guillaume Tell'i ziyaret ettik. Küçük bir hatıra parası aldım, görüyorsunuz. Guillaume Tell'in üzerinde kabartması var çocuğuyla beraber. İsviçre yazıyor kantonların sembolleriyle birlikte. Aracı park ettiğimiz yere geldik. Bu karşımızda gördüğümüz dağlık alan çok hoşumuza gitti. Şimdi binip gidelim.
Hedefimiz bir tane şelale var. İsmini şimdi hatırlamıyorum. Ekranın bir kısmına yazarım ben onu. Bu şelale İsviçre'de en çok fotoğraf çekilen yermiş. Oraya gideceğiz. Kuzen de zaten orayı bana çok tavsiye etti. Dedi ki oraya gidelim, oraya gidelim. Sabahın uyandık. Şimdi oraya gidik. Biraz önce de bahsettiğim gibi görmek istediğimiz şelalenin civarlarına geldik. Şelale aşağıda. Şu anda yukarıdan bakıyoruz. Birazdan aşağı inip şelaleye doğru yürüyeceğiz. Arkamda gördüğünüz manzara Alp Dağları. Bazı kesimlere göre de Alper Dağları. <laughs> Bu bizim aramızda bir şaka ama şu manzaranın güzelliğini görüyorsunuz. Gerçekten böyle bir yamaç. <laughs> İnsanın buradan aşağıya doğru koşturası geliyor da işte. Ne olur ne olmaz başımıza bir iş gelir. O yüzden dikkat ediyoruz.
Şu manzaraya bakıp da üzerine yorum yapmak bence doğaya hakaret gibi bir şey olur. Buranın görselini çekebilirsek hakkıyla konuşmadan daha etkili diye düşünüyorum.
Hedeflediğimiz şelalenin şu anda önündeyiz. Biraz mesafe var aramızda ama görebiliyoruz. Şöyle size göstereyim tam karşımızda. İsviçre'de en çok fotoğraf çekilen yerlerden birisi burasıymış. Bu arada sol tarafında da iş makineleri var. Benim kuzenin tabiriyle Hobbitlerin köyü burası. Bunlar da onların iş makineleri. Karşı taraftaki falezleri, dağları, kayaları görüyorsunuz. Biz biraz önce oranın yukarısındaydık. Aracımızla geçtik. Şu karşı tarafa kadar gittik. Geri döndük, aşağı indik. Yukarıdan görmek istedik manzarayı. Gerçekten bu bölge güzel bir bölge. Gelmeye değen bir bölge. Şelaleye daha da yaklaşalım. Efsane bir yer. İsviçre'ye gelen birçok insan buraya gelip fotoğraf çektiriyormuş. Biz de gelip çektirdik, video çektik. Size de gösterdim, tanıttım. Şöyle karşı tarafta tekrar göstereyim. Muhteşem bir köy. Koyunlar var, tatlı tatlı evler var böyle şirince. Etrafında yine şelaleler var. Küçük küçük sular dağlardan aşağıya doğru akıyorlar. Gerçekten müthiş bir yer. Şimdi yavaş yavaş dönüyoruz. Evet sayın seyirciler, yeni bir güne hoş geldiniz. Bugün kuzenim Adil'le gezmelerimizin dördüncü günü. Şu anda Kanton Fribourg'dayız, benim yaşadığım şehirde. Grand Feuille Köprüsü diye bir yer var, oraya geldik. Buranın manzarası güzel. İlk günde gelmiştik. Bugün drone uçurmaya geldik. Şöyle köprüyü size göstereyim. Karşı tarafta viyadük var. Otoban, araçlar geçiyor. Görüyorsunuz manzaramız bu. Hemen şu taraf Sarin akarsuyu, ormanlık alan. Şurada biraz yürüyeceğiz. Ondan sonra nereye gideceğimizi bilmiyorum. Bakacağız ama Fribourg'da olmayacağımız kesin gibi.